Evet, şimdi sıra geldi ödevlerimizin çözümlerine. Haydi başlayalım arkadaşlar. Çıkmış bir ön lisans sorusu. Ne diyor? Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları böyle verilmiş, böyle verilmiş. Buna göre fa eksi ga. Şimdi fa demek. Ne demekti? F'de x gördüğümüz yere a yazmak demekti. O zaman ben buraya gider a yazarsam burası komple 3 üzeri 2 kere a'dan 2a olmaz mı? Olur. Eksi. GA yani G'de x gördüğüm yere a yazacak olursam o zaman burası da a kare olur mu? Bal gibi de olur. Böyle artı a artı f a bölü 2. Şimdi canlar burada da bu sefer gidip benim f fonksiyonunda x gördüğüm yere gidip ne yazmam lazım? A bölü 2 yazmam lazım. O zaman burası 3 üzeri 2 çarpı a bölü 2 mi? Evet. Şu ikiler birbirini yer mi? Yer. O zaman geriye ne kalır? 3 üzeri a. Eşittir, eşittir. 3 eksi a. Şimdi verilen denklem bu. Şimdi arkadaşlar buradan sonra yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Yukarıda bir iki kare farkı var. Onu görmemiz gerekiyor. Şimdi 3 üzeri 2a'yı ben istersem 3 üzeri a'nın karesi olarak yazabilir miyim? Gayet tabii yazabilirim. Çünkü çarpınca 2a yapıyor. Eksi a kare. Bakın kare var, kare var. Arada da eksi var. O zaman ben bunu birinci eksi ikinci yani 3 üzeri a eksi a çarpı birinci artı ikinci yani 3 üzeri a artı a olarak yazabilir miyim? Gayet tabii yazabilirim. Bölü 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 a artı 3 üzeri a. Bakınız bundan bu aynı. Gittiler. Gittiler. Eşittir neydi? 3 eksi a'ydı. Şimdi ben şu kalanları bir yazayım. Kalanları bir yazayım. Bakın şimdi ne kadar temiz bir çözüm çıkacak ortaya. 3 üzeri a eksi a eşittir 3 eksi a. Şimdi canlar şu a'yı buraya atınca artı a gitmiyor mu? Evet. Şu a'lar birbirini götürürse bu durumda 3 üzeri a eşittir 3 mü olur? Evet. O zaman a bu durumda ne olur? 1. Çünkü 3'ün kaçıncı kuvveti 3 yapar? 1. Yani sorumuzun cevabı o zaman 1'dir. Ki birazcık çarpanları ayırma istiyordu. Evet. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Gene bu da çıkmış bir ön lisans sorusu arkadaşlar. Şimdi demiş ki gerçel sayılar kümesinde böyle bir işlem tanımlanmış. A işlem B eşittir B işlem A olmak üzere. Şimdi A işlem B demek. X yerine A, Y yerine B mi yazmak demek? Evet. Yazayım A, A, B. Yazarsam açık açık A kare, A kare artı A çarpı B artı 1 eşittir. Bir de bunun eşitinde ne var? Eşitinde ne var? B işlem A var. Değil mi? B işlem A. O zaman bu sefer de benim X yerine B, Y yerine A mı yazmam lazım? Evet. X yerine B, Y yerine A. O zaman bu neye dönüyor? B kare, B kare Artı B çarpı A veya A çarpı B fark etmez. Artı 1. Evet. Şimdi böyle bir denklem bulduk. Canlar 1'i buraya atarsam 1 eksi 1'den birbirini götürürler mi? Götürürler. AB'yi buraya atarsam eksi AB'den zıt oldular, birbirini götürdüler mi? Götürdüler. O zaman buradan geriye A kare eşittir B kare kaldı. Şimdi A kare B kareye eşitse nasıl davranmak gerekir? Bakın mutlak değer konusunu biliyor musunuz bilmiyorum. Ama göreceğiz de. Göreceğiz de. Zamanı gelince o konuyu da göreceğiz. Burada şu karelerden kurtulmak için bence bunları kök içine almak lazım. Eğer bir kökün derecesi çiftse ifade dışarıya mutlak değer içinde çıkar. Yani mutlak değer A. Şurası da çift olduğu için mutlak değer B. Şimdi sorumuzdan bu çıktı. Diyor ki soru, buna göre diyor bu yukarıdaki önermelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. Arkadaşlar mutlak değer A mutlak B'ye eşit midir? Evet. Bunu zaten bulduk. Peki A B'ye eşit midir? Olamaya da bilir. Mesela arkadaşlar A'ya 5 veririm, B'ye eksi 5 veririm. Bunların ikisi de dışarıya artı 5 çıkıyor. Ama en nihayetinde A B'ye eşit olmamış oluyor. Peki A eksi B'ye her zaman eşit midir? Vallahi olabilir, olmayabilir. 5 veririm, 5 veririm. Bak tamamen eşit olabiliyorlar. Tam zıt da olabiliyorlar. O zaman biz bunlara daima doğrudur tabii ki de diyemeyiz. Yani sorumuzun cevabı only one, yani yalnız bir, yani Adana. Bence güzel bir soruydu. Bence güzel bir soruydu. Evet. Şimdi geldik üçüncüye. Bak bu acayip kolay bir soru olacak. Neden? Şimdi biz bileşke fonksiyonu çözerken her zaman çözmeye sağdan başlıyorduk. Evet. Bu da ortaöğretim sorusu. F1 demek. F'de x gördüğümüz yere 1 mi koymak demektir? Evet. Koyalım. 1 eksi 1 0 bölü 1'in karesi 1, 1 daha 2. O zaman 0 bölü 2'den cevabı ne çıktı? 0. Şimdi neyi çözeceğim canlar? F 0'ı. Çünkü bakın bulduğumuzu sola sola yerine yazıyorduk. F0 demek f fonksiyonunda x gördüğümüz yere 0 mı yazmak demektir? Evet. Yazalım. 0 eksi 1'den ne oldu burası? Eksi 1. Şuraya yazayım. Bölü. 0'ın karesi zaten 0. Yanında ne var? 1. O zaman eksi 1 bölü 1'den sorduğun cevabı ne çıkıyor? Eksi 1. Yani Adana. Bence çok rahat bir soruydu. Evet. Gene bir ön lisans orta öğretim sorusuyla karşı karşıyayız. Bunu da, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer canlı yayında yaptığımız işlem ve fonksiyon ve burada yaptığımız işlem ve fonksiyonları bilirseniz daha fazlasını zaten sınavda gelme ihtimali yok. Gönlünüz rahat bir şekilde bu konuları kapatabilirsiniz. Peki fonksiyon, işlem ve dizi. Dizi. Bunlardan ortalama kaç soru geliyor? 2 banko, bazen 3 geldiği de oluyor. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun abi. Ben onu söyleyeyim size kardeşler. Evet. Şimdi geldik buna.
Gene bir işlem vermiş. A işlem 1 bölü 4 bölü A. 4 işlem 1 bölü A'ya eşittir demiş. Ula babam şurası için X yerine ne, A yerine ne yazacağım? A. B yerine ne yazacağım? 4 bölü B. Yazayım. A yerine A, B yerine 4 bölü 4 bölü B nereden çıktı be? A. 4 bölü A. A yerine A, A, B yerine 4 bölü A. Şimdi şunu ben böyle açıkça yazarsam burada. Şimdi ne olur burası? 2 parantezinde A artı 4 bölü A değil mi? Artı A çarpı 4 bölü A. Şimdi ben bunu bir düzenleyeyim. Şu A'lar birbirini götürür mü? Götürür. O zaman ben burada böyle saçma sapan bir şey buldum. Bir de şunu bulayım. Bir de şunu bulayım. Bunda da benim A yerine 4, B yerine 1 bölü A yazmam lazım. A yerine 4, B yerine 1 bölü A yazmam lazım. Yazayım. 2 parantezinde A yerine 4, B yerine 1 bölü A. Artı A yerine 4, B yerine 1 bölü A. Yani 4 çarpı 1 bölü A. Şimdi bu iki ifadenin ben birbirine ne olmasını istiyorum? Eşit. Değil mi? Şimdi arkadaşlar şunları ben bir düzenlemeye başlayayım şimdi. Hadi gelin. Bismillah. 2 kere A, 2A. Şöyle çarpa çarpa geleyim. Şurası 2 kere 4'ten 8 bölü A. Çünkü sadece yukarısıyla çarpıyorsunuz. Artı ne var? 4. Değil mi? Şu A'lar birbirini götürmüştü. 4 kaldı. Şuraya geleyim. 4 kere 2, 8. Artı 2 kere 1, 2 bölü A. Artı. Şurası da zaten 4 kere 1'den 4 bölü A. Bakın saçma sapan bir şey bulduk ama sonuçta bir şey buluyoruz. Evet. Buradan sonra ne yapalım? Buradan sonra ne yapalım? Bence bu 4'ü buraya atalım. Eksi 4 olsun. Arkadaşlar bunu da, bunu da. Daha doğrusu ben bunları bir araya toplarsam burası 6 bölü A olmaz mı? Olur. Bunu komple karşıya atarsam eksi 6 bölü A olarak geçer mi? Geçer. Bakın sadece ve sadece işlem çözümlemesi yapıyoruz. O zaman burası 2A şurada bir dursun. Ben 8 bölü A'dan 6 bölü A'yı çıkartırsam artı 2 bölü A kalmaz mı? Kalır. 8'den 4 çıkarsa ne kalır? 4. E buradan sonra ne yapayım? Vallahi buradan sonra ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kardeş soru sana A'yı sormuş. İstersen burada paydaları eşitleyip A kareli bir denklem bulup bir şizofren gibi çözüm yap. İstersen bence rakam dene. Bakın bence burada A'nın 1 olduğu var ya kabak gibi belli ha. 2 bölü 1, 2. 2 daha 4. I am the shocker. O zaman sorduğun cevabı kaçtır? Only one. Yani 1. Bence bu da güzel bir soru. Bence bu da güzel bir soru. Evet. Zaten siz bunları ne yapmışsınızdır? Çözmüşsünüzdür. <laughs> Evet. Bu da 2015 KPSS lisans sorusu. Gelin bir de buna bakalım.
Canlar fx'i vermiş, burada böyle vermiş. F0 demek. F'de x yerine 0 mı yazmak demek? Evet. Yazayım. Yazayım, yazayım. 0 yazarsam 0 kere a zaten 0. O zaman b bölü 2. B bölü 2 eşittir kaç? 2. Değil mi? Bunu vermiş. İçler dışlar yaparsam b buradan kaç çıkar? 4. Şimdi harflerden birini buldum. Yani b 4. Şimdi aşağıdaki fonksiyona gelirsem canlar şurada f0 yazıyor. Lan babam adam bana f0'ı şurada 2 vermemiş mi? Vermiş. O zaman buradan ben f2'nin 6 olduğunu söyleyemez miyim? Dibine kadar söylerim hem de. O zaman f'de x gördüğümüz yere 2 yazar isek burası neye döner? 2, 2, A artı B. B'yi biz az önce bulduyduk. 4. Yerine yazdım direkt. Bölü 2 eşittir ne olacak? 6. Bakın buradan cillop gibi A da ortaya çıkacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2A artı 4 eşittir 6 kere 2'den 12. 4'ü karşıya atarsak eksi 4. 2A eşittir 8. 2'ye de böldüm. A buradan kaç çıkar? 4. Bu da cepte. Şimdi o zaman ben artık fonksiyonumun ne olduğunu buraya gayet tabii yazabilirim. A'yı ne buldum? 4. B'yi ne buldum? 4. Ula ikisini de aynı bulmuşum. O zaman ben burada yerine yazarsam 4x artı 4 bölü 2'ye dönmez mi fonksiyon? Evet. Peki soru ne sormuş? F8 kaçtır demiş. Ya arkadaşlar F8 demek fonksiyonda x gördüğümüz yere 8 yazmak demek. Selamünaleyküm, soru bitti. Azıcık uzun da ama bitti. 8 kere 4 32. 4 de aklım koysun 36. Bunu da 2'ye bölersem sorumun cevabı galiba sanırsam 18 yani Edirne. Bence güzel soruydu. Evet. <coughs> Bir ALES sorusu 2017. Şu an çözeceğimiz soru. Arkadaşlar burada böyle bir işlem vermiş. 3 işlem 4'ü sormuş. Abim A yerine 3, B yerine 4. A yerine 3, B yerine 4. A yerine 3, B yerine 4 yazarsam. Şurayı topladığımda ne yapar? 7. Bölü 3. Ops, ops, ops. Sembol 4 eşittir. 1 bölü 3 kere 4 ne yapacak buradan? 12. Ben burada içler ve dışlar çarpımı yaparsam 3 sembol 4 7 kere 12'den 70, 14 daha 84. O zaman demek ki bizim işlemimizin sonucu kaçmış? 84. Bence çok temiz ve hafif bir soruydu. Evet. Şimdi bu soruda yanlış hatırlamıyorsam 2019 TYT. Arkadaşlar 2019 TYT. Bakın bu da ilginç bir soru. Adam fx'i vermiş, gx'i vermiş. F artı g böyle demiş. F artı g böyle demiş. A çarpı b kaçtır demiş. Şimdi canlar, eğer iki fonksiyon bu şekilde toplanıp bir işlem verilmişse siz bunu parçalı bir şekilde f1 artı g1 eşittir f1 olarak yazabiliyorsunuz. Mesela şurada da şunu ben parçalarsam f2 Artı G2 eşittir G2 olarak parçalayabiliyoruz. Şimdi babuşlar bakın buradan sonra çok basit bir şey yapacağız. Biz bu F1'i buraya atarsak eksi F1 olur mu? Olur. Abi F1'ler birbirini götürürse buradan geriye G1 eşittir ne kalır? 0. Tamam. Şurada da G2'yi karşıya attım. Eksi G2. Babuş bunlar da gitti. O zaman bu durumda F2 de gene ne oldu? 0. Bakın biz şu anda iki tane fonksiyon bulduk arkadaşlar. G1'de 0, F2'de 0. Şimdi G1, G'de x gördüğümüz yere 1 mi yazmak demek? Evet yazayım. Yazarsam ne olur burası? B eksi 2. Değil mi? Bunun cevabı B eksi 2. Eşittir ne? 0. Ben bu durumda şunu karşıya atar isem B'nin cevabı kaç çıkar canlar? 2. Bakın bu bana B'yi buldurdu. Şimdi F2 için F fonksiyonunda x yerine 2 koyarsam neye döner soru? 2a eksi b eşittir 0. Abiler biz az önce b'yi 2 bulmadık mı? Bulduk. O zaman ben şu b yerine 2 koydum. Eksi 2 karşıya giderse 2 olur. Yani 2a eşittir 2 olur. Ben burada bunu 2'ye de bölersem a da buradan ne olur? Aha da 1 olur. Aha da 1 olur. Soru bana a çarpı b demiş. O zaman a1 b2. 1 kere 2'den cevap ne? 2. Bence katıksız çok temiz bir soruydu. Yani fonksiyonlarda şöyle bir toplama görüyorsanız bunları parçalara ayırabilirsiniz. Evet. Buradan da yeni bir şey duymuş olduk. Güzel. Evet. Bundayız. Bu da bence nice nice bir soru. Nice nice bir soru. Şöyle şuraları kısmı temizleyemedim. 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 Ve temizle. Başardık. Güzel. Evet. Bakalım sorumuz ne demiş? Beraberce bir çözelim şunda. B bir işlem vermişim ben sana diyor. A işlem A, A işlem A, 2 ise A kaçtır diyor. Abi x yerine A yazacaksın, y yerine A yazacaksın. X yerine A yazacaksın, Y yerine Y yazacaksın. X yerine Y yazacaksın, Y yerine A yazacaksın. X yerine A yazacaksın, Y yerine A yazacaksın. La babam burası ne olur? A bölü 2A artı A eşittir. Kaç verilmiş bana bu? 2. Abim şunlar birbirini yer mi? Yer. Yani 1 bölü 2 artı A eşittir ne? 2. Ben bu 1 bölü 2 karşıya atıyorum, nasıl geçiyor? Eksi 1 bölü 2. Yine bir ALES sorusu. A 2 kere 2 4. Bir de alttan çıksın 3 bölü 2. I am the shocked. Ulan galiba bu çok kolay oldu. O zaman A 3 bölü 2 yani cevap olur. Evet bu soru da bitti. Çok temiz katıksız bitti yani. Hiç öyle akarı yok, kakarı yoktu o sorunun. Evet şurayı da bir kısmı. Ops temizle babuş. Hemen şurayı da bir alalım. Şurayı da şöyle aldık. Evet.
Sıradaki sorumuzdan devam. Şimdi arkadaşlar burada da böyle bir işlem vermiş bize tanım. Ve aşağıdaki ifadeyi sormuş. Abiler önce bir işlem 3. Bakın bunları çok seviyor devlet. Bir işlem 3. A'ya 1, B'ye 3. Ulan şimdi yukarıda mı yazacağım, aşağıda mı yazacağım? Benim burada B'ye verdiğim değer daha büyük değil mi? Evet. Arkadaşlar B'nin büyük olduğu yer aşağısı olduğu için bu değerleri galiba sanırsam aşağıda kullanacağız. Yani aşağıda B yerine 3, A yerine 1. Açık yazayım. 3'ün karesi artı 1. Abiler 3'ün karesine 9. Bir daha 10. O zaman bunun cevabı kaçtır? 10. Şimdi en son 10 üçgen işlem 5'i çözecek. De haydi kirve çözek o zaman. A'ya 10 verdim, B'ye 5 verdim. Yukarıda mı aşağıda mı dediğimizde bazı öğrenciler yukarıda diyor. Niye lan diyorum? Çünkü hocam az önce aşağıyı kullandık diyor. Bazen refleks olarak da doğru cevap bulabiliyorsunuz. Ki keza A daha büyük olduğu için tabii ki de yukarıyı tercih edeceğiz. O zaman A'nın karesi yani 10'un karesi. 10'un karesi artı B. B yerine kaç yazıyorum? 5. 10'un karesi 100. 5 daha 105. Cillop gibi tertemiz mis gibi bir soruydu. Bunun da cevabı ne çıktı? 105. Evet. Yani dediğim gibi ha başka bir soru çıkma ihtimali yok kurban olduklarım. Yani hani mevzu sadece ve sadece bunlardan ibaret. Haberiniz olsun. Evet. Bu da uzuncana bir işlem. Evet. 2 işlem 3. A'ya 2, B'ye 3. A mı büyük B mi? B. B'nin büyük olduğu yer neresi bebe? Yukarısı. O zaman yukarıda A yerine 2, B yerine 3. Hı? Evet. Şurada çözeyim ya. Şurada çözeyim sonra onun gideyim yerine yazayım. 2 üzeri 3 artı 1. E canlar 2'nin küpü zaten 8. Bir de siz koyun 9. Yani buranın cevabı 9 mu çıktı? Evet. 3 işlem 2. Bu sefer A'ya 3, B'ye 2. Ula bu sefer A büyük. O zaman aşağıda yazacağım. B üzeri A. Yani 2 üzeri 3. Şunu da şöyle çekeyim yazayım. 2 üzeri 3 artı 2. 2'nin küpünün zaten 8. 2 daha 10 olduğunu buradan bulmuş olduk. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunların ikisini toplarsak ki bakın arada toplama sembolü var. Bunların toplamları 19 eşittir. A işlem B artı 2'ye dönmez mi? Döner. Ben bu 2'yi buraya atarsam eksi 2'den eksi 2'den. Bu durumda A işlem B eşittir. Kaç çıkar? 17. Şimdi ben böyle bir şey buldum. Da bu ne? Bu ne? Şimdi soru ne diyor? B işlem 3 işleminin sonucu kaçtır diyor. Evet. Buradan sonra ne yapmak lazım? A işlem B 17. Yani cevap ne? 17. Değil mi? Böyle bir sonuç bulduk. B işlem 3. Şimdi isterseniz önce bir B işlem 3'ü bir yazalım yerine.
A yerine B, değil mi? B yerine 3 yazacağız. Ulan da yukarıda mı yazacağız, aşağıda mı yazacağız? Şimdi A işlem B'nin 17 çıkabilmesi için benim burada hangisini kullanacağıma karar verebilmem lazım. Acaba yukarı mı, aşağı mı? Şimdi arkadaşlar A üzeri B artı 1 yukarısıydı. B üzeri A artı 2 aşağısıydı. Şimdi hangisi 17 olabiliyor? Bunu kontrol edeceğiz. Tamam. Şimdi ben şurada 2'yi karşıya atarsam eksi 2'den B üzeri A eşittir. Ne olur? 15. Peki arkadaşlar bir üstü sayının cevabı 15 çıkabilir mi? Belki. Ne dersiniz? B'ye 15, A'ya 1 dersiniz. O zaman B mi büyük A mı? B. Değil mi? Ya ama senin aşağıyı kullanabilmen için A'nın B'den büyük olması lazımdı. Bu tutmadı. Bu tutmadı. Şunu fıydırayım. Şunu fıydırayım. Eksi 1'den. A üzeri B eşittir 16. Evet. Şimdi biz bunu yukarıda tercih ettik. Yani B'nin büyük olduğu yerde tercih ettik. Arkadaşlar bir üstü kuvvet 16 çıkabilir mi? Banko çıkabilir. Şimdi bakın 4'ün karesi diyemezsiniz. Çünkü A büyük oluyor. Siz yukarıyı tercih etmiştiniz. O zaman ben B üzeri A'ya 2 üzeri 4 derim. Yani bu durumda B 4, A da 2. Olmalı ki B A'dan büyük olsun ve yukarının cevabını bulabilmiş olayım. O zaman ben bu durumda B'nin cevabını ne bulmuş oldum? 4. Bakın bu cepte. Şimdi soru bize B işlem 3 demişti. Abiler biz B'yi bulduk. <coughs> Hem de ne bulduk? <clears throat> 4 bulduk. O zaman aslında bize sorulan soru ne? 4 işlem 3. Bakın birazcık uzun bir soru ama olsun. A'ya 4, B'ye 3. Ulan A mı büyük B mi? A. O zaman aşağıyı tercih ederiz hocam. Hocam aşağıda B yerine 3, A yerine 4. O zaman burası 3 üzeri 4. Artı kaç? 2. 3 üzeri 4, 81. 2 de halkım koysun 83. O zaman sorunun cevabı Edirne yani 83'tür. Bence nice, nice, nice bir soruydu. Evet. Neden yukarıyı tercih ettik? Çünkü yukarıda B A'dan büyük olarak 2 ve 4 değerlerini alabiliyordu A ve B. Evet. <clears throat> Şimdi geldik buna. Hasta bir şekilde anlatıyoruz ama olsun. Şimdi 20 işlem 15. A yerine 20, B yerine 15. Bundan da yapmıştık. A yerine 20, B yerine 15. B yerine 15, A yerine 20. Yazayım. Yazayım. 20 işlem 15 eşittir. Abiler 20'den 15 çıkarsa ne kalır? 5. Artı 2 parantez içinde 15 işlem 20. Ulan şimdi benim karşıma bir de 15 20 diye bir işlem çıktı ki ben size bunu canlı yayında iki tane soru çözerek anlatmıştım. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? 15 işlem 20'yi çözeceğiz. 15 işlem 20. Yani bu sefer A yerine 15, B yerine 20. Verelim. Verelim. A yerine 15, B yerine 20. Abiler 15'ten 20 çıkarsa bundan galiba eksi 5 kalıyor babam. Babam artı. A yerine 15, B yerine 20. Yani B'ye 20, A'ya 15. Heh.
2 parantezinde galiba 20 işlem 15 oluyor. Evet. Şimdi ne yapalım? Şimdi biz ne demiştik? Bunları bu haliyle çözmek bazen sizi zorladığı için gidin 20 işlem A'ya, 15'e A, 15 işlem 20'ye de B deyin. Bence daha kolay olur. Şuna B dedim. Şuna da A dedim. Ben A'yı arıyorum. Yukarısı A eşittir 5 artı 2B oldu. Aşağısı da B eşittir eksi 5 artı 2A oldu. Evet. Şimdi aradığımız harf ne? A. O zaman canlar biz B'yi burada eksi 5 artı 2A buldu isek şurada gidip yerine monteleyemez miyiz? Dibine kadar monteleriz çünkü B ortadan kayboluyor böyle olunca. O zaman soru neye dönüyor? A eşittir 5 artı 2. Parantezinde ne yazıyordum B yerine? Eksi 5 artı 2A. Evet. A eşittir. Artık bitiyor arkadaşlar. İşlem bitiyor. 2 kere 5'ten eksi 10. 2 kere 2'den artı 4A. A böyle bir saçma bir şey buldum ben. Şu 4A'yı şu tarafa alır isek nasıl geçer? Nasıl geçer? Hop, kalemim yazmıyor. Kalem yazmıyor. Ha, yazdı. Eksi 4A diye geçer. Buradan ne kalır? Eksi 3A. 5'ten 10 çıkarsa ne olur? Eksi 5. A yalnız kalsın diye her iki tarafı da eksi 3'e böldüm. Eksi 3'e böldüm. Eksi eksiye böldüm. Artı 5'i 3'e böldüm. 5 bölü 3. Yani cevap Denizli. Bence bu da nice nice bir soruydu. Nice nice bir soruydu. Evet. Bir sonrakine geldik. Önce şu içeriden bir başlayalım. Bu son sorumuz galiba. 3 yuvarlak çapraz 2. A yerine 3, B yerine 2. Peki yukarıda mı aşağıda mı? Bakın A ile B'nin toplamı tekse yukarıyı, A ile B'nin toplamı çiftse aşağıyı tercih et diyor. Sen 3 ile 2'yi toplarsan ne yapar? 5. Tek mi babam? Tek. O zaman yukarısı. Yukarıda A yerine 3, B yerine 2. Yani 3'ün karesi artı 1. Abiler 3'ün karesi zaten 9. Halkın 1 koysun 10. O zaman şurası neymiş? 10. O zaman şimdi en son doktor neyi çözüyoruz? 2 yuvarlak çapraz 10. Son kez, son kez, son kez. Like, like, like. A yerine 2, B yerine 10. B mi daha büyük? Evet. Bundan bize ne? A artı B'nin toplamı ne? Çift. Çünkü 12 yapar çift. Aşağıyı mı tercih edeceğiz? Evet. O zaman B 10, A 2. O zaman burası 10'un karesi artı 1'e mi döner? Evet. Ya abiler 10'un karesi zaten 100. Halkın 1 koyarsa sorunun cevabı ne olur? 101 olur. Yani cevabımız Adana. Evet. Sanırsam galiba ama sorular bitti. Arkadaşlar bakın açık ve net konuşacağım. Hem canlı ders hem de bu kağıt. Çözerseniz tekrar tekrar sınava girmeden önce işlemden de fonksiyondan soru kaçırma ihtimaliniz %0. Haberiniz olsun. Hepiniz çok seviliyorsunuz. See you later, alligator.